Ben İran'daki uygulama doğrudur, yanlıştır konusuna hiç girmiyorum.
Konumuz o değil şu an. Evet.
Bunu konum yok. Tabii konu bu değil. Oraya da girmiyorum. Yani o konuda konuşulacak çok şey var. Bu irşat denilen, e, polisin irşat denilen bölümü. Bir kere niye polis? Ben şahsen o tartışmaya girerim. Polisi ne ilgilendirir? Tamam. Bu İran'da konuşulur. Çünkü bunu ilgilendirecekse din adamını ilgilendirir bir. Ondan önce toplumun bizatihi kendisini ilgilendirir. Yani biz rahatsızsak bir şeyden öyle her birimiz polis mi olacağız? İki, bu bir kılık kıyafet konusuysa buna polis mi bakacak?
Bu İran halkını ilgilendiren bir mesele.
Ama bu, bravo, ben de onu söylemeye çalışıyorum. Şimdi beğeniriz beğenmeyiz, tartışırız tartışmayız. Yalnız bir ülke var adı İran. O ülkede böyle bir kanun var kardeşim. Şu anda Teksas'ta, Amerika Birleşik Devletleri'nin Teksas'ında ben size buradan vakit olsa okurdum. Kanunlar var. Birini söyleyeyim. At üzerinde nehri geçerken balık avlayamazsınız. İnmeniz lazım hatta. Ben şimdi söyleyeyim, siz fıkra girin bakın bakın böyle bir şey var mı? Bakın bakalım var mı? Ya kanun bu. Florida'da bu yok ama Teksas'ta var. Atının üzerinde durup adam balık avlayamaz abim. Sen bu yüzden yürüyüş mü yapıyorsun orada? Meksika'dan her gün yüzlerce, bazen on binlerce insan gelip gidiyor. Yani bir, kimler geliyor, kimler gidiyor. Sınır akrabaları, aileleri zaten orada. Adam Meksikan, Amerikan arasına e, duvar çekiyor şimdi. Bir de Meksika diye oran bir eyaletinin şehri var. O şehir bağımsızlık istiyor şimdi, biliyor musunuz? Şehirdeki kanunları merak edenler varsa söyleyelim. O kanunlardan biri beşten fazla tüfek ve tabanca bulunduramazsın. Dört tane bulundurursun yani. Ya şimdi Allah aşkına kanun bu kardeşim orada. Beğenmiyorsan çıkar başka bir yerde de başka bir kanunla yaşamayı seçer, tercih edersin. Yalnız kanuna siz saygı göstermek zorundasınız. Şimdi biz oradan geçtik. Yani konuyu irşat, irşat polisi, işte e, başörtüsü olsun mu olmasın mı? Devlet başörtüye karışır mı? Karışırsa ne kadar hakkı vardır? Başörtüsü derken kılık kıyafete. Devlet kılık kıyafete karışır mı karışmaz mı? E şimdi aydınların tartıştığı şeylerden biri bu. Ne kadar güzel bir laf. Efendim devlet karışamaz. İyi de yalan söylüyorsun. Hangi devlette yaşıyorsun? Diyelim Amerika'da. Peki niye yer karışıyor o zaman Amerika'da devlet kılık kıyafete? Niye takım elbisenin şart olduğu görevler, takım elbisenin şart olduğu meslekler var? Niye bir polis illa polis üniforması giyiyor Amerika'da peki? Demek ki devlet kılık kıyafete çok güzel karışıyor. <laughs> Devletin kılık kıyafete karışmadığı bir tek ülke söyleyin.
Yok.
Smokinsiz, smokinsiz, geçtik şimdi takım elbise kravatı. Smokin olmadan, smokin özel bir ceket. Belki adını bile bilmeyenimiz vardır.
Kraliçenin balosuna katılamazsınız.
Katılamazsın.
Mesela dönemin Cumhurbaşkanı Abdullah Gül hangi smokini tercih edecek diye, değil mi?
Bravo. Ben de oradan aklımda ya, onu hiç unutamıyorum.
Evet.
Sırf o yüzden onu unutamıyorum. Bizim Cumhurbaşkanımızın o olayından dolayı bir türlü onu unutamıyorum ben. Smokin. Hadi şimdi efendim smokin. Haydi hurra dökülelim. Ha, gerçi İngiltere'de ve Fransa'da İngiltere'de ve Fransa'da gençler sokaklara döküldüler ve dayak yiyince de çekildiler.
Kendi aralarında gruplar oluşturdular. Hippie denilen kıyafet o zaman çıktı. Hippiliğin hiç başka bir geçmişi yok. İngiltere ve Fransa'da gençlere smokin dayatmasından bir, smokin giymek istemeyen iki, fakir olup istese de bulup giyemeyen üç, bu gençleri bir araya getirdi. Düşünün. Yani e, fakiri, orta e, tabaka ve zengin arkadaşlar bunlar hasbelkader arkadaş olmuşlar. Patladı o toplumda. Hippi, hippilik kıyafeti diye bir kıyafet sizin aklınızda, e, sizin hatırınızda olmaz o. Ben e, gençlik yaşından hatırlıyorum. Hippi diye bir şey var. Hippilik diye bir kıyafet de vardı. Ve o zaman böyle bir akım başladı.
Tabii yetmişli yıllarda filmlere falan konu oldu.
Resimli, tabii resimli fotoromanları çıktı onun, bilmem neleri çıktı. Hiç de siyasi değildi olay. Daha sonra birileri siyasileştirdi bunu. Tamamen sosyaldi ve tamamen sosyopolitik bir şeye dönüştürüldü. Şimdi Mehsa denildiğinde ben demek istediğim bu. Yani e, evet, ne kadar polisi ilgilendirir? Bu ahlak meselesi veya bu işte eşcinsel olayları, bizim burada eşcinsel e, örgütleri, teşkilatları var. Ne kadar enteresandır. Bu örgütlere, teşkilatlara yurt dışından akan para, Türkiye'deki felç hastalarına akan paranın onda biri kadar değil.
Evet.
Eşcinsellik serbest olsun, eşcinseller evlensinler, eşcinseller, yani aklınıza gelen her ahlaksızlığı savunanlar, onun için harcanan paranın niye Almanya'dan, niye Belçika'dan, niye Finlandiya'dan geldiğini sormuyor. Fakat e, engelli olanların, felçli olanların e, üzerine siz şöyle onlar için bir beş milyon altın bilmiyor bir bütçe ayırdığınız zaman buraya niye bu bütçe ayrıldı diye de hemen başlıyorlar bağırmaya. Samimi değiliz. Yani diyorum ki başörtüsünü savunun, savunmayın. Açık giyinin, kapalı giyinin. Bu bambaşka bir konudur. Bu farklı bir şeydir. Bu oturulur tartışılır. Bu başka bir olay. Ama bir sakal yüzünden, bir başörtüsü üzerinden, namaz üzerinden, haç üzerinden neyse sizin inancınız. Bir devleti yıkıyorsanız, bir hükümeti devirmeye çalışıyorsanız, yani doğrudan doğruya siyasi bir harekete girdiyseniz, ya onu o zaman düzgün yapın. Yani bunu devenin kamburu gibi oynatmaya gerek yok. Çıkacaksınız, ben bu rejimi istemiyorum, ben bu hükümeti istemiyorum, ben bu devleti istemiyorum, ben seni sevmiyorum diyeceksiniz. Ama Amerika kalkıp da Mehsa'nın haklarını savununca, Amerika'daki Pelosi denilen o hanımefendi, benim büyük favorimdir kendisi. Ee, Pelosi, çok Pelosi bir hanım biliyorsunuz. Bu da Mehsa taraftarı oldu evvelki gün biliyorsunuz. O da bir dayanamadı tweette. Ya Fitne'nin babası bir şey yazacak yani, pardon annesi. Fitne'nin annesi bir şey yazacak ya, gitti Vietnam'a, gitti bilmem Çin'e, gitti Tayvan'a.
Tayvan'a gitti.
Gitmediği yer kalmadı. Bir gel, Allah'a şükür buralara uğramadı. Bir bize uğramadığı var. Bu da evvelki gün Mehsa taraftarı oldu. Ya insana sorarlar.
İran, şeyde cümleler de enteresan. İran'da kadınlara özgürlük, İran'da işte başörtüsünden bir kadın öldürülmesini tahammül edemeyiz. Başörtüsünden bu kadın öldürülmedi bir kere. Bir şey söyleyin, insanlar inansınlar. Polisin elinde bir ceset bırakılması başka bir şey. Polisin bir kadın öldürmesi başka bir şey. Ayrıca o polislerin tamamı araştırma için gerekli işlemler için şu anda açığa alınmışlar zaten. Araştırılıyor konu. Dün değil, evvelki gün de hipofiz ameliyatı geçiren bu kızın hipofizinden dolayı zaten sürekli bayıldığı ve defaatle de bu yüzden hastaneye müracaat ettiği de ortaya çıktı. Yalnız konumuz o değil. Onu ben konuşmak istemiyorum. Pelosi evvelki gün Mehsa taraftarı oldu. İran halkının taraftarı oldu. Arkadaş, siz İran'ın kadınına bu kadar ilginiz varsa, İran'da kadınların özgür kıyafetini düşünüyorsanız, sizce özgür kıyafetten önce İran'da böbrek hastası kadıncağızlar daha önce gelmez mi? Kalp hastası genç kızlar, gencecik mehsalar, kalp hastası gencecik mehsaların ölmesi sizi ırgalamıyor mu? Daha önce bunun ırgalaması gerekir.
Tabii.
Elbise ne olursa olsun, çarşaf olur, mini etek olur. Ama kalp meselesi öyle değil. Böbrek meselesi öyle değil. Bir kalp ilacını Amerika'ya Mehsa'nın, başka bir Mehsa'nın da kalp ilacı var, böbrek ilacı var. O ilacın İran'a girişini yasaklayan da aynı Pelosi hanımefendi. Aynı Amerika. Sen nasıl insan haklarından bahsediyorsun? Biz size neyine inanalım şimdi? Şimdi bakın, molla rejimi dersin, asker rejimi dersin, profesör rejimi dersin. Her rejime bir ad koymak kolay zaten. Her rejimde bir isim var, devletin bir ismi var. Siz sevdiğinizde zaten Suudi Arabistan Krallığı diyorsunuz. Aman bir sempatik gösteriyor. Bir güzel güzel fotoğraflar, yanında çiçekler. Böyle en kral, şey, kral fotoğrafçılara verilmiş. Sempatik sempatik adam testereci kral ya. Geçenlerde İngiltere'nin kraliçesi öldü. Katil bir kraliçe öldü. Ya bu kraliçeye bir melek demedikleri kaldı. Sanırsınız ki gökten bir melek düşmüş. Adı da bunun Elizabeth olmuş. Canım Elizabeth'im de seksen doksan küsür yaşında bütün insanlığı kahra boğarak, bütün insanlığı büyük mateme boğarak vefat etmiş. Ya bu kadının eli buralara kadar kan içinde. Bu kadın M I altı yöneten kadın. Yok bunlar kraliçe alakası yok. Palavra. Öyle bir şey yok. İngiltere'nin menfaatleri doğrultusunda o ülkeye ajanlık eden, hizmet eden, vatanını satıp İngiltere'ye, vatanını satıp İngiltere'ye ben sen uşağınım diyenleri yere çöktürüp diz bağı takan bu kadındı. M I altının başkanı değil. Niye kendimizi kandırıyoruz? Bu kadın için neler yaptılar? Nasıl melek gibi gösterdiler? Ya bunu aynı şeyi Mehsa için yapanlar aynı şeyi yapıyorlar. E bu, bunun neresi gerçek? Bir katili, bir caniyi, dünyanın dört bir yanındaki insan... Elizabeth'in uygulamalardan birini ben size söyleyeyim. Siyah kadınların yılda en az bir kere, Londra'da da başka şehirlerde de en az yılda bir kere siyah kadınların ve çocukların alay edildiği, Figürlerin köle, figürlerin hizmetkar ve hırsız olarak rol aldığı tiyatroların yapıldığı e, programlar var. Hepsinin parasını bu hanımefendi veriyordu. İngiliz kraliçesi veriyordu. Bu, bu melek hanımefendi. Bizlere melek gibi gösterilen hanımefendi. Yani düşünebiliyor musunuz? Bir şey daha söyleyelim. Birinci Elizabeth'in, yani bundan önceki ceddinin, kutsal mukaddes ceddinin, kutsaldır da bir de onu söyleyeyim. İngiltere'de kraliçe, kral kutsaldır. Yaptığı uygulamalardan biri neydi biliyor musunuz? Ne kadar utanç verici bir şey. Ben buradan e, tam olarak olayı söylemeye utanıyorum da. Siyahi bir kadının vücudunu gösteren bir pasta yaptılar. Pastayı keserken pasta çığlık atıyordu. O çığlık sesinin verildiği pastayı kesip yediler İngilizler. Bu olay üç ay önce oldu. Hiç kimse bunun için bağırmadı. Hiç kimse Afganistan'da bugün acından ölen kadınlar, çocuklar için bağırmıyor. Hiç kimse bugün İran'da sırf Amerika ambargo uyguluyor diye böbrek hastası kızlar, böbrek hastası kadınlar her gün ölüyorlar. Kimse onlar için bağırmıyor. Pelosi hanımefendiden Biden'a, Biden'dan Aydın'a hiçbiri bugün İran'da her gün on altı on yedi çocukla kadının sırf Amerika'nın ilaç ambargo, Almanya dahil Almanya, Amerika, İngiltere, Fransa otuz iki ülke İran'a ambargo uyguluyor. İlaç ambargosu, bakın silah ambargosu demiyorum. Anlaşılır silah ambargosu. İlaç ambargosu anlaşılır değil. Doğrudan doğruya insan hakları ile alakalı bir şey. Peki madem sizin için kadın hakları önemli, hakikaten siz kadınların başörtüsü konusunda rahat olmalarını istiyorsunuz. Gelin ben de sizin yanınızdayım, tamam. Birlikte yürüyelim, diyelim ki kadınların başörtüsünü örtüp örtmemelerine Allah aşkına karışmayın. Varım ben bakın. Ama bir şartla. Siz de erkek gibi, siz de insan gibi diyeceksiniz ki biz de İran'ın gelişimine, kalkınmasına, Türkiye'nin kalkınmasına karışmayacağız. İran'a, Turan'a karışmayın. Ambargo koymayın. Ha koyacaksanız İsrail'e koyun. Ambargo koyacaksanız zalime koyun. Ambargo koyacaksan git Yunanistan'a koy. Geldi burnumuzun dibine kadar girmiş orada. Arkasına almış Amerika'yı, arkasına almış İngiltere'yi, almış arkasına İsrail'i. Bin küsur adamız işgalinde. Ben beş on ada zannediyordum. Ya bin küsür. Ötekiler ada dememeleri sebebi kayalıkmış da. Ne kayalığı ya? Ne kayalığı ya? Bundan seneler önce ben çok iyi hatırlıyorum. Gençtim ama Kanada yakınlarında tamamen kayalık olan bir yer için Amerika ile İngiltere, İngiltere bakın.
Kardak.
Neredeyse doğru mu?
Kardak kayalıkları.
Birbirine giriyor muydu?
Görüyor musun?
Amerika ile İngiltere birbirini yiyecekti.
Ha e, şeyi diyorsunuz siz, Amerika ile İngiltere. Ben bizim Türkiye'nin e, bizim bizim olan, evet.
A, Kardak bizimdi. Kardak da bizimle ilgili olay oldu. Yunanistan'la ilgili bir şeydi o.
Evet.
Bizim Kardak'ın birebir aynısı Amerika ile İngiltere arasında yaşandı ve kalktı Falkland'a gittiler. Falkland olayı.
Falkland.
Falkland olayı bizim Kardak yani. Kayalık hiçbir şey yok. İnsan yaşamıyor. İnsan yaşamıyor orada. Niye girdiler birbirlerine? Hem de kim girdi birbirine? Baba oğul girdi birbirine tabiri caizse.
Kanada bu. Kanada. Yahu Kanada'daki insanlar, medeniyetin zirvesinde olduğunu zannettiğiniz insanlar, her bir kilisenin bahçesinden en az iki yüz üç yüz kimsesiz, zavallı, üryan çocukların tecavüz edilmiş, gömülmüş üryan cesetlerinin bulunduğu Kanada'dan bahsediyorum. Ne medeniyetinden bahsediyorsunuz Allah aşkına? Müslümanın başörtüsü yok bilmem size dert mi oldu? Yahudilikte de başörtüsü var. Hazreti Meryem'in de başörtülü fotoğraflarda sizler değiştirdiniz, açtınız başını. Bütün eski kadim e, kitaplarda Meryem, Meryem-i Mukaddes, kutsal Meryem'in başında başörtüsü var. Ha, başörtüsü şöyle var, böyle var. Ona, ona, ona diyeceğim yok. Bir başörtüsü var. Bir şal var.
Evet. Süremizin de sonlarına doğru geldik. Bir on, on iki, on üç dakikamız var. Ee, biraz çözüm odaklı konuşalım hocam. Yani İran'da bugün bir rejim sıkıntısı var mı gerçekten? Çünkü özellikle bu protesto gösterileri dünyaya servis edilirken bir rejim sıkıntısı varmış ve rejim sallanıyormuş şeklinde bir algı da oluşturulmaya çalışılıyor.
Şimdi İran'da bir rejim sıkıntısı var. Nedir o rejim sıkıntısı? Bu rejim sıkıntısını İranlılar yılda en az iki üç kere görüyorlar. Şimdiye kadar bin kere gördüler. Bizler de defaatle gördük, unuttuk. İran'daki rejim sıkıntısı nedir biliyor musunuz? Mehsa olayında o dokuz köy, bahsettiğimiz o köylerdeki olaylar gerçekleştireceklerdi. Artık güvenlik güçleri nasıl haberi oluyorsa oradan birileri haber ediyorlar herhalde telefonla. Çatışma çıktı. yetmiş küsur adam yakalandı. yüz küsur adam orada yaralandı. Ee, otuz beş kırk kişi yanlış hatırlamıyorsam çatışmalarda öldü. Terörist Komüle ve P J A K grubuyla işte İran güvenlik güçleri arasında. Bunlar Irak'a kaçtılar. Kuzey Irak'a kaçtılar. Rejim sıkıntısı buradan kaynaklanıyor. Bakın. Yani İran'daki rejimi değiştirmek isteyenlerin sıkıntısı başkadır. İran milletinin kendi devletine, kendi rejimine, kendi sistemine, kendi düzenine karşı bakışı ve ondan talepleri başka olaylardır. Ama siz bırakmıyorsunuz ki millet kendi devletiyle, hükümetiyle olan sorunu eğer varsa bu sorunu kendi bildiği yöntemleriyle konuşabilsin, gündeme getirebilsin, düzeltmek istesin. Ya bundan yedi sekiz ay öncesinden İran'da başlayan kılık kıyafet konusunda son derece enteresandır bakın. Son derece yumuşak bir tavır vardı. Şimdi o tavır sertleşti. Kim yaptı bunu? Suriye olaylarını hatırlayın on iki on üç sene önce. Esad izin vermişti. Baas Partisi'nin egemen olduğu Suriye'de Esad'ın izniyle yürüyüşler başlamıştı. Hatırlıyor musunuz? Neydi yürüyüşler? Baas'ın yetkilerini kısıtlayan yürüyüşlerdi.
Ve Suriye'de olaylar başladı ondan sonra. İnsanlar normal yasal yürüyüşlerle o yürüyüşlerin e, işte e, konuşmaları, o yürüyüşlerin mesajları, toplantıları ile sisteme bir şeyleri önerip bir takım isteklerini kabul ettiriyorlardı. Suriye'nin üzerine böyle bir bela düşürdüler. Silahlı örgütler başladı. İşte gitti birkaç köye. Orada karakolu aldılar. Askerleri vurdular. Esad da kalktı orayı bombaladı. Ondan sonra Esad katil oldu. Esad katil oldu. O köyleri basanlar katil olmadı. Onlar hürriyetçi oldular. Nasıl bir şeyse onlar hürriyetçi oldular. Pardon, ben bunu kapattığım halde hepten kapatalım.
Evet, bazen oluyor hocam.
He.
Tam kısmak istiyoruz, olmuyor.
Yani demek istediğim Rıza Bey şu. Çözüm, çözüm odaklı olacaksak önce meseleyi doğru tanımlamamız gerekiyor. Bizim İran veya başka bir ülke için, kendimiz için veya yabancı bir ülke için bir takım önerilerimiz olacaksa o öneriyi getirdiğimiz konuda gerçekten bir şeyler bilmemiz gerekiyor. Bir şeyler bilmemiz gerekiyor. İran toplumu Müslüman bir toplum. İran'da İran İslam Cumhuriyeti denilen isim de bir devlet var. Salt bir İran değil. Yani İslami ekolü, İslami bazı davranışları da esas almış. Ha, ne kadar uyguluyor, ne kadar uygulamıyor? Bu tartışılır. Bu başka bir konu. Dünyanın her yerinde öyle zaten. Demokrasi ve insan hakları denilen ülkelerde demokrasi ve insan hakları ne kadar uygulanıyorsa İran'da da İslam Cumhuriyeti'ndeki İslamilik o kadar uygulanabilirdir zaten. Çünkü bu halkla ilgili bir şey. Halkın olgunlaşmasıyla ilgili bir şey. Karşılıklıdır. Yani hükümetle halk birbirinin aynısıdır, birbirini tamamlar. Bu o, yeryüzünde değişmez bir kuraldır. İnsanoğlu bir bülûğ içindedir. Bir e, olgunlaşma içindedir. Devletler, hükümetler de bu olgunlaşmanın bir parçasıdır. Toplum ne kadar olgunlaşırsa sistemler o kadar olgunlaşır. Bu bir doğa yasasıdır. Hiçbir Kur'an'da ayet var. Nasılsanız öyle yönetilirsiniz. Yani eğer bu kanun bugün sertse bu kanunun yumuşamasının yolu sizin kendi sertliğinizi kırmanızdan geçiyor öncelikle. Çünkü kayayı, en kırılmayan kayayı delen çelik matkap değildir. Sudur. Çok yumuşak, akla gelmeyen şeydir. Sudur. Su en kırılmayacak kayayı delik deşik eder. Zaman ve sabırla bu olur. Demek istediğimiz, yani bugün siz diyecekseniz ki eğer İsrail gibi. Bakın İsrail açıkça diyor ki Amerika'da bir ekol kalktı açıkça dedi ki biz düne kadar mollayla uğraşıyorduk ama mollayla, devrim muhafızlarıyla değil, bütün bir İran yok olsun istiyoruz. Nasıl ki açık seçik bir şekilde de bizim için daha önce dediler. Dediler ki biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni değiştirmekten değil, Başbakanı, Cumhurbaşkanı değiştirmekten değil, Türklerin tamamının ekartesinden bahsediyoruz. Türk denilen toplum yeryüzünden kalkacak bir kere kardeşim. Bizim başımıza bela bunlar dediler. Aynı şey bugün İran için söylüyorlar. Peki niye söylüyorlar bunu? Yani Türkler gerçekten Amerikalılara veya diyelim e, bu diyen gruplara Özel bir düşmanlık mı besliyordu?
Tabii şunu da anlamamız lazım. Bu direkt fiziksel anlamda ortadan kalkma, yok olma anlamı değil. Biz bugün zaten evet.
Tabii ki canım, senin kültürünü yok ediyor zaten. Senin ahlakını yok ediyor zaten.
Bir,
Senin kimliğini yok ettiği zaman sen bitiyorsun zaten. Yani ben şu halimle görünsem ve fakat iddia ettiğim, sizin bende var olduğunu zannettiğiniz hiçbir şey bende olmasa, babamı inkar ediyorum, ailemi, toplumumu, bayrağımı, dinimi. Ben ben değilim ki artık. Sizin istediğiniz şekilde her, her kalıba girmeye hazır, zavallı bir hamur parçası olur o. O millet de öyle olur, o insan da öyle olur. Onların istediği de bu. İşin özeti budur aslında. Yani e, onun için de tekrar tekrar dönüp aynı noktaya geliyoruz. Bakın. Yani İran'da kılık kıyafet, İran'da silah üretimi, İran'da ekonomi. Ya İran'ın yurt dışından alacağı sekiz yüz küsür milyar doları geçiyor şu anda. sekiz yüz küsür milyar dolar dile kolay. Yazsanız bu kağıda yazamazsınız. Ya siz madem insan haklarından bahsediyorsunuz, o sekiz yüz küsür milyar doları fakir İran halkının yaşayıp hiç olmasa hayatında bir ferahlık olsun. Versenize İran'a. İlaçları, bu ilaçlardaki ambargoyu kaldırsanız hadi. Hala Filistin'de çocuk mamasına ambargo uyguluyorsunuz. Hani siz insandınız? Ben keşke buraya getirseydim. yüz küsür Rıza Bey, yüz küsür kalemde e, hassas hastalıkların ilaçlarının e, İran'a satılmasını Amerika ve Avrupa Birliği denilen insan hakları müddeileri yasaklamışlar. Ya Allah aşkına mesai savunacaksa bari kalksın, başkası savunsun. Savunun ama siz savunamazsınız. Çünkü siz bir tane Mehsa konusunda bunları söyleyen siz, binlerce Mehsa şu anda sırf ilaç yok diye ölüyor, hastanelerde yatıyor. Şu anda kimyasal ilaçların yokluğundan dolayı yirmi beş otuz yıldır kimyasal acı çeken insanlar hastanelerde yatıyorlar ve o ilaçların İran'a girişini Amerika yasaklamış. E şimdi sen insan haklarından bahsettiğinde sen, sen samimiyetine kim inanır? Ey Amerika, ey Avrupa Birliği. Bizim burada eşcinsellerin yürüyüşünü gördünüz mü bakın? Eşcinsellerin yürüyüşünde milli olanlar, Müslüman olanlardan çok ne enteresandır bizim solcu kesim itiraz etti. Alkışlıyorum buradan onları. Bravo. Ve yuhluyorum buradan o milli geçinenleri, Müslümanım diyenleri de yuhluyorum. Yuhalıyorum. Ya hani siz Müslümandınız, hani siz milliydiniz? Ya L G B T'nin ne olduğunu bilmiyor muyuz gerçekten? Nereden beslendiğini, bize ne tür bir saldırı ile geldiğini, burada açık diyelim, hani televizyonda belki bir şeylerin isimlerin verilmesi ama neyse gene söylemeyelim, siz ceza yersiniz çünkü RTÜK'ten. Halbuki RTÜK'ün bizi takdir etmesi gerekir eğer bu ismi verirsek. Bir isim var Hollywood'un ötesinde. Bir isim var Hollywood'u iki bin kere katlamış. Haberiniz olsun. Hollywood'un yıkımının iki bin katı, on bin katı bir yıkımla üzerimize geliyor şu anda.
Bir film şirketi. Ard arda filmler yapıyor, diziler yapıyor. Ve bu dizilerin içinde en dikkat çekeni özellikle şekil ve kıyafette güzel, çekici olan Koreliler, Japonlar, Ukraynalılar. Bunların çocuklarına eşcinsel olarak gösteriyor. Veya cinsiyetsizlik telkin ediliyor. İsmini vermiyorum buradan. Herkes tahmin etti zannediyorum ne dediğimizi.
Evet.
E bunlar için bağıran yok. Hani siz insan hakları diyordunuz? Hani biz kılık kıyafet diyorduk?